Yani e, onlardan önce olanlar da vardır tabii. Durumları göz önünde bulunduruldu ve bırakıldılar. Tabii e, tekrardan e, mahkemeleri devam ediyor. İşkence. E, zaten konu malumunuzdur abi. Şu anda cezaevinde e, dört yüze yakın e, İslami kimliklerinden dolayı cezaevinde bulunan insanlar vardılar. Bunlar o dönemin işte e, hem yirmi sekiz Şubat e, cuntacılarının e, sonra da e, bu FETÖ darbecilerinin e, e, hakim ve yargıçlarının e, tutuklayıp cezaevine koyduğu Müslümanlardılar. Yargı e, erki e, tamamen e, cuntacıların briefingleriyle bu kararları veriyordular. Sonradan e, FETÖ'nün e, o dönem gene e, hakim ve savcılarının talimatla bu insanlar hakkında kararlar verdiklerini biliyoruz. Hatta e, onlar hakkında karar e, veren hakim ve savcıların değil de e, onlara talimat verenler bu dosyaları inceleyip karar vermiş gibi e, onları cezaevine attılar. Biz öyle e, biliyoruz. Tabi bunlar mağdurdular. yirmi beş yıl, yirmi altı yıldır cezaevindedirler. Bunlar on altı yılıdır. E, tabi bu iktidar döneminde e, bu mağduriyetleri devam ediyor. Doğrusu bu yakın zamanda meclise de bir tasarı sunuldu. E, bununla alakalı e, yani buradaki e, bu İslami kimliklerinden dolayı cezaevinde bulunan insanlara da dikkat çekmek için, en azından onların durumlarının da e, gözden geçirilmesi için, hukuki bir düzenlemeyle bunların mağduriyetlerinin giderilmesi için e, bir çaba içerisindeyiz. Bunun için de S T K'larımızı, siyasi partilerimizi, basımızı ziyaret ediyoruz ve onlardan destek talep ediyoruz. E, onların bu konuda bir etkilerinin olacağına da inanıyoruz. E, o yüzden sizi ziyaret ettik. E, desteğinizi talep etmek için.
yirmi sekiz Şubat süreciyle başlayan, daha doğrusu ondan önce de yine bu sürecin maalesef muhafazakarlara, işte İslami kimliğe olan kinin, olan düşmanlığın e, Devamında işte bu tür insanların maalesef hapishanelerde bir nevi çürümesine, yani aslında güzel bir tabir değil ama maalesef gelen süreç bu şekilde. Bu anlamda da biz geçen sene de yine desteğimizi belirtmiştik. Yine bu sene de biz tabii o yirmi sekiz Şubat <clears throat> sürecindeki o e, insanların e, dertleriyle dertleniyoruz. Tabii sözle ne kadar e, olur onu da bilemiyoruz gerçi ama e, Allah yardımcıları olsun yakınlarının, kendilerinin. E, biz bu anlamda e, MÜSİAD olarak e, bütün mağduriyetlerin yanındayız. Hükümet bu on beş on altı yıllık süreçte hakikaten iyi şeyler yaptı. Yani bunu kalkıp hükümetin bu anlamda hakkını da vermek gerekiyor. Ama tabii eksik gedikler vardır. Bunları da, bu da onlardan bir tanesidir. Bu anlamda hükümetin, yani Adalet Bakanlığı'nın, Sayın Cumhurbaşkanımızın, daha doğrusu Sayın Başkanımızın bu anlamda bir talimat verip e, bu insanların, varsa başka insanların da tekrardan o süreci, çünkü baktığınız zaman e, işte on beş Temmuz'da en son haliyle görüldüğü gibi e, maalesef e, birilerinin bu işleri yaptığı aşikardır. E, bu insanlar da bu insanların mağduriyetidir. Mağduriyetinden gelen e, insanlardır. E, bu mağduriyetin giderilmesi için tekrardan bir düzenlemenin, meclisin bu anlamda bir e, çalışması, çalışma yapmasının, yani gerekirse bir komisyon kurulma, kurulmasının, e, bu e, tutuklu ailelerin en azından az da olsa gönlüne bir e, su serper. E, tekrar yargılanma ile ilgili aslında bundan e, yani küçük diyebileceğimiz bir istek, bir talep olamaz. Yani bizi bırakın demiyorsunuz. Yani diyebilirsiniz. Öyle bir talep hakkınız da olabilir. Hani benim suçum yok, benim akrabamın suçu yok. Niye içeride de, de diyebilirsiniz. Bu da haktır ama çok daha böyle düşük diyebileceğimiz bir tabirle diyeceğimiz, siz tekrar yargılanma istiyorsunuz. Bu da çok insani, çok da İslami. Bunun devlet büyüklerimizin görmesi, biz de bu anlamda MÜSİAD olarak geçen yılda söylediğimiz gibi, yani sizinle beraber olduğumuzu, yine bu yılda bu anlamda desteğimizi verebileceğimizi, vereceğimizi buradan da söyleyebilirim. Yani Allah e, içerideki insanların, mağdur anlamda e, kalan insanların yardımcısı olsun. Allah onların eşinin, dostunun, akrabasının, arkadaşının yardımcısı olsun. Allah sabır versin. E, tekrar geldiğiniz için ben e, teşekkür ediyorum. E, her zaman içinde biz bu anlamda yanınızda dururuz yani. Onda hiçbir problemimiz yok yani.
Çok teşekkür ederim. Liderinizin için.